Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımında sonra da PvP yapacağız. Evet, bütün gündür şu 11 kutuyu kasmaya çalışıyorum. Kutu kasmak ne zormuş be. Evet, başlıyorum. Koyun geldi. Video fikri bulamayınca ben ninja pantolonumu hemen giyeceğim. Kardeş sal ya, şurada kutu açılımı yapıyor. Evet, uyuma. Sonra hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. 11 tanesini açtıktan sonra. Şu anda oyunun sesinden benim sesim geliyor mu en ufak bir fikrim bile yok. Kaç kutumuz kaldı? Kaç kutumuz kaldı dedikten sonra 2 kutum kalmış. Bu arada ben CraftRise'dan şuradan oy verdim ama bana kutumu vermedi. Bak ödülümü al diyemiyorum. Gene oy verme şeyine geliyor. Bak. Ha, ödülü al diyor, tamam. Yok, kullanmıştım ben oy. Evet, bitti. Dur ya, niye farkındayım ben. Şimdi şeyler burada neler varmış. Ninja. Ninja. Evet. Emojilerden şaşırma. Gülümseme. Uyuma. Uyuyacağım ben. Evet. Emir bizi tura sok. Emir. Heh. Evet. Oğlum The Bridge'de iyisin diye şey yapıyorsun değil mi lan? Bir kez de yükselme, yükselme. Yükselmezsin sen.
Bu bridge oyunu değil mi?
Al sana Bridge oyunu o zaman.
Evet.
Evet. Yüzü düz gel lan.
Evet, tamam.
Bak.
Ah kazandım.
Oku sıkmadım ki. Eyo. Neymiş neymiş. Evet. Gene kazandım. Evet, böyle kazana kazana o kutuları kastım. Emir de hiç kutu açmamış, 19 tane kutusu var ve benden bir de fikri çaldık.
Yo.
Evet. Oy, sen nasıl vuruyorsun hiç? Hadi be, düştüm. Evet, geber. La. Tamam sen gel neyse. Aa, biz atmamıştım ki ben o arada. Gene atmadım ki ya. Çünkü senin bunu yapacağını biliyordum. Öl.
Orada bana nasıl?
Woohoo. Evet arkadaşlar. Siz de bu taktiği kullanabilirsiniz.
Neyi olta gibi kullanma taktiğinden bahsediyorum.
Kafa, çıkarla kafanı. Pu.
Hayır, Osmanlı yemedi. Ama bu yiyecek bakın. Evet, bu yedi artık. Yedi, evet. Ben yemedi diye çok korktum. Ya birazcık da başka bir şey girelim ya. İzleyicilerime bunu mu izleteceğiz? Sen kimin izleyicilerine izletiyorsun lan? Düş. O hep kaybetmeni mi izleteceğim lan?
Niye? Evet. Ne var bunda? Allah.
Şimdi diyecek ki bilerek kaybediyorum videodasın diye.
Hı hı. Aynen.
He, kesin öyledir. Puh puh. Hadi be, tutunamadım.
Şimdi sen
Tükürdüğüm için tükürdüğüm kafana geldi, sen daha hızlı aşağı düştün. Bak gene yükselecek. Dur ya, yay sıkacağım sana ya. Bir git ya, bir git. Hadi be, son anda Emir kazandı.
hep kaybedeceğim değil mi?
Ne?
Görüyoruz, hep kaybediyorum.
Oğlum seni kanser yükselici insan. Yemesene lo gepi, yemesene. Uzak dur benden. Budu. Neymiş neymiş?
<laughs> Ya.
Evet. Tutunamazsın artık.
Arkadaşlar bir hile görebiliyor musunuz siz?
Ya yürü git, ne hilesi. Bileğimin hakkıyla oynuyorum be. Doğru, hileyim. Bilek hilesi var. Bileğimin gücü hilesi.
Ama ya.
Düştün mü düştü. Oğlum daha...
Ben ilk vuruşumda senin niye canın gitmiyor?
Oğlum sabahki video The Bridge videosuydu. Bize gene The Bridge mi şey yapıyorsun ya?
Senin niye benim ilk vuruşumda canın hiç gitmiyor?
Gap yemiş oluyorum.
Her zaman değil mi?
Evet. No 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 no. Yemezler bu arada. Yemezler.
Ya hile ya makro.
Duvarda yürüdüm. Ya oğlum ya. İlk videom zaten Bridge videosuydu bugünkü. Bridge izlemekten bıktılar. Sea. Bana vurdu diye düştü.
Ben kılıcımı bile attım ha.
Bana vurdun diye ben havada hasarımdan yavaşladım ha.
Var mısın kılıçsıza?
Yo.
Ben kılıçsız alacağım.
Tamam. Düşer misin ya? Ya üf.
Götümden geldim şu an.
Oğlum The Bridge izletmeyelim artık ya.
Videodasın var mı soru? Tamam hadi bu son tur.
Evet, izletmeyelim ya. Sinirlerimi bozdun The Bridge, The Bridge, The Bridge. Benim bile sinirlerim bozuldu arkadaşım.
Ben hala 4 yapıyorum ha.
Hadi be, tutundu. Başka bir şey gir.
Hep bridge, hep bridge.
Evet arkadaşlar, videonun süresini tutmayı gene unuttum. Evet. <gasps> Kazandım. Tam da düşmüştüm.
Ben de düştüm.
Bir de ikili girek be. Bir abi kardeşi nasıl oynadığımız görünsün yani.
İkimizden biri illa yolda düşüyor kardeşim.
Kafama alev topu atacağım değil mi? Onu ben yapacaktım lan. Hadi be. Oğlum Bedwars, Bedwars nereye kadar Bedwars?
Bir yere kadar vermiyoruz işte kardeşim.
Tabi sen yükselmiyorsun. Direkt Emir Bridge yapıyorsun.
Yo, yükseliyorum.
Yanlış yaptım. Ay yo. <laughs> Yok. Ne yaptın sen havada kendine bu arada? Of. Süper aldım be. Hadi bir kez daha The Bridge girelim.
Ya bana daha demin The Bridge'den bıktım diyordu.
Arkadaşlar ben de kamda bilenler bilir. 10 dakika bir kayıt alma süresi var ondan.
Ama normalinde işte paralısında düşüş vuruşu. Kafamdan düştüm, kafana vurdum orada.
İn lan oradan aşağı küçük zibidi. Ne oldu lan? Yemezler onu.
Eller onu.
Kendi düştü. Cuguli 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 cuguli.
PhD.
Ya niye Bedwars giriyor?
Gelsin bir Bed Wars'ta.
Doğal yaşantımız, video için hiçbir şey yapmıyoruz. Videoda kendimizi değiştirmiyoruz. Doğal yaşantımızla oynuyoruz, evet.
Bir tur Skywars'tan sonra.
Neyi bitiriyormuşuz be? Sen bitireceksin. Sen bitir lan kendi videonu. Tek linkini koysam mı Emin? O molotov sağ tık sol tık yapmayı kesiyor.
<laughs> Yapmıyor ki.
Yok. Kesiyor mu? Sağ tık sol tık yapmayı kes. Bak yapıyorsun yapıyorsun.
Orası da yanlışlıkla olan.
Abim canım bitmiş.
Evet, hadi son bir klasik atıp bitirelim.
Ya öf, kazanacaksın var ya.
Niye?
Bilmem, içime doğdu.
Bence kazanamam.
Oğlum klasik uzun sürer ama video bitecek.
Tamam.
Videoyu yerde bitireceksin o zaman. Baksana senin canın gitmiyor ki vurdukça.
Ben
Oğlum ben olta elime aldım çok mı değiştiriyorum? Olta atamıyorum da arada. Gelme.
yapma.
Gelme kanser herif.
32.
Senin adını da kanserojen madde koymuştum, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ne güzeldi be kanserojen madde ismi.
Ya hep yok bu arada. Oha, hep yok demeyecektim.
Son bir direkt çakmam lazım.
3 can. 2 can.
4 can. Bak şimdi.
Lan vuramadım. Kazandım. Evet arkadaşlar, bu videonun bugün sonuna geldik. Bugün başka video gelmeyecek. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.